Çeşme Belediyesi Sağlıklı Yaşam.
Çeşme Belediyesi Sağlıklı Yaşam Merkezi çalışanları olarak evde bakım, evde sağlık hizmetleri, hasta nakil hizmetleri, koruyucu halk sağlığı hizmetleri vermeye devam ediyoruz. Kadromuzda bulunan doktor, hemşire, fizyoterapist, fizik tedavi teknikeri, paramedik, sosyolog, psikolog, diyetisyen ve berber ile halkımızın hizmetindeyiz. Sağlıklı Yaşam Merkezi çalışanları olarak amacımız vatandaşlarımızda sağlıklı yaşam bilincinin oluşmasına, yaşam kalitelerinin ve iyilik hallerinin yükselmesine katkı sunmaktır.